Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, sıfır atık bilincini yaymak ve çevre duyarlılığını artırmak amacıyla öğrenciler için anlamlı bir etkinlik düzenledi. Kocaeli Kongre Merkezi'nde düzenlenen Sıfır Atık Farkındalık Günü etkinliğinde bu yılın teması moda ve tekstil oldu. Programa Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Berna Abiş ile il protokolü katıldı. Geri dönüşüm malzemelerinden hazırlanan kıyafetlerle yapılan defile, halk oyunları gösterisi ve çevre temalı konser izleyicilerden büyük beğeni aldı. Etkinlikte atık toplama kampanyasına katılan öğrencilere ödüller verilirken, protokol üyeleriyle birlikte sergi alanı da gezildi. Öğrencilere bez çanta, çelik matara ve anahtarlık gibi sürdürülebilir hediyeler dağıtıldı. Başkan Vekili Abiş konuşmasında, moda dünyası doğayı olumsuz etkiliyor. Atıkları geri dönüştürmeli, doğaya zarar vermemeliyiz dedi. İl Müdürü Ahmet Kırılmaz da sıfır atığın toplumsal dönüşümün temel adımı olduğunu vurguladı.
Sayın Emine Erdoğan'ın öncülüğünde başlamış olan Sıfır Atık Projesi Türkiye'mizde hayata geçirilen ve çok olumlu sonuçlar doğuran bir proje oldu. Aşama aşama dünyaya da yayıldı. Bununla birlikte uluslararası kurum ve kuruluşlar tarafından da takdirle karşılanan bir proje oldu. 30 Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü de bu yıl moda ve tekstilde sıfır atık hedefine doğru temasıyla kutlanılan, oluşulan bir gün oldu. Bu anlamlı etkinlikte ben de sizin gibi böyle heyecanlı genç kardeşlerimizle bir arada olmaktan son derece mutluyum. Onu da ifade edeyim.